Yakın zamanda final yapan Survivor iki bin yirmi bir yarışmasında şampiyonluğu kazanan İsmail Balaban açıklamalarda bulunmuştu. İşte İsmail Balaban'ın açıklamaları. Survivor'a giderken bir hedefim vardı, hedefim şampiyonluktu. Buna da ulaştım. Elimden geleni yaptım, sonrasında da halkın takdirini toplayarak şampiyon oldum. Çok mutluyum. Survivor hayatın kısaltılmışı gibi bir şeydi benim için. Çok hızlı bir şekilde yaşandı. Bir anda adaya bırakıldık. Ada yaşantısı, doğal hayat, hiçbir şey yok. Orada kalma mücadelesi, yaşama mücadelesi, parkurdaki mücadeleler, psikolojik savaş, gerçekten ada hayatı. Öfkemi hep kontrol ettim. Güreş benim her şeyim. Bana göre en iyi güreşçi, öfkesini yenendir. Buradan gelen bir şey var. En iyi olmak istiyorsan, öfkeni yenmek zorundasın. Sonuçta bu bir yarışma ve insanların psikolojik olarak size oynadığı bariz bir şekilde ortada. Bunu göz önünde bulundurarak sabrettim. Kokonat ve pirinçle geçmiyor. Özlem beni çok zorladı. Orada insan ilişkilerini çok daha iyi anlıyorsunuz. Çok zorlandım. Takım içinde iyi anlaşamadığım insanlar da oldu ama bunu yansıtmamaya çalıştım. İçime attım. En çok kırıldığım Çağrı abi oldu. Birçok şeyi paylaştık. Beklemediğiniz insandan beklemediğiniz tepkiyi alınca insan daha çok kırılıyor. Özel hayatımda görüşmem dediğim direkt Dora. Kızgınım. Yaptığı hareketler, kullandığı kelimeler tahriye yönelik. En yakın dostum Batuhan'dı. Abi kardeş gibiydik. Ufak tefek şeyler oldu ama aile içinde olan şeyler. Açlığın ne kadar zor olduğunu öğrendim. Aç olan insan her şeyi yapabilir, bunu gördüm. Özlemi üst seviyelerde yaşıyorsunuz. Ailenize ulaşma imkanınız yok. Düşünmek için çok fazla zaman var. Ailemizde spor geçmişi olan kimse yok. Babamın ilgisi vardı. Küçükken bizi güreştirirdi. Köyde bağ bahçede çalışıyoruz. Yevmiye ile çalışan bir aileydik, liseyi tamamlayamadık. Sonra bir şekilde güreşin içinde bulduk kendimizi. Açıktan lise okuduk. İkizim Akdeniz Üniversitesi, ben Adnan Menderes Üniversitesi. Bitirdik, bu bize yetmez dedik. Yüksek lisansı da yapalım dedik. Onu da bitirdik. Şimdiki hedefimiz akademisyenlik. Sizler İsmail Balaban'ın yaptığı açıklamalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.